Gözlerine baktım ve orada kayboldum prenses. Saçların ipek gibi. Şu an bulutların üstündeyim. Ama nedense biri beni senden uzaklaştırıyor. Hayır, gitmek istemiyorum. Bizi istemeyen biri var. Olamaz. Hey! E, beni nereye götürüyorsunuz çocuklar? Durun, yapmayın. Ben prensesin müstakbel kocasıyım. Hey çocuklar, bir hata yapıyorsunuz, durun. Beni dinleyin. Beni nereye götürüyorsunuz?
Prenses kulaklarının kesilmesini emretti. Kapa o çeneni.
<laughs> Dinle dinle, o kesin şaka yapıyordur. Anlamadınız mı yoksa? Neden onu ciddiye aldınız canım?
Prensesin her emrini yerine getirmek bizim görevimiz.
O, olamaz. Prenses bunu öfkeyle söylemiş olabilir. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, buradan kurtulmam gerek.
Benim küçük prensesim, benim küçük prensesim. Hadi uyan, güneş doğdu. Benim küçük prensesim, benim küçük prensesim. Bak baban geldi, hadi uyansana artık. Benim küçük prensesim, benim küçük prensesim. Sen tam bir beceriksiz ve aptalsın. Benim küçük prensesim, benim küçük prensesim. Uyan yoksa bu güzel saçını çekerim. Uyan hemen.
Ne yapıyorsun sahi? Benden uzak durmalısın biliyorsun değil mi? Bana böyle dokunma. Bunu hiç sevmedim, anladın mı? Bir daha olmasın.
Aa, <laughs> sana dokunmam benim hatam. Beni affet, bir daha yapmayacağım. Bak sana bir şey söyleyeyim. İçimden şunu alıp kafanda parçalamak geliyor.
Ne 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 diyordun? Hadi tekrar söyle. Kaslarını gösterip bana hava atıyordun. Şimdi ne oldu ha? <laughs> Evet, bütün gücüne ne oldu öyle? O lambadaki cinin izini sürmeyi yine beceremedin. Hayır bak anlamıyorum. Bunca başarısızlıkla karşılaşan biri nasıl bu kadar huzurlu uyuyabiliyor? Gerçekten kafam basmıyor.
Nasıl bileyim? Uyumuyordum. Sadece düşünüyordum o kadar. Sahip, şunu anla. Bana ihtiyacın var. Yoksa beni neden özgür bırakasın ki? Merak etme, sana yardım edeceğim.
Benim kimseye ihtiyacım yok. <laughs>
Benim yardımım olmadan Bağdat tahtını ele geçirebilecek misin?
Eğer aklıma bir şey koyarsam ne pahasına olursa olsun yaparım, anladın mı? Ve hiç kimse beni engellemeye cüret edemez. Cin o kadar. Beni desteklesen de, desteklemesen de sorun değil. Ne olursa olsun Bağdat tahtını alacağım zaten. Buna kimse karşı çıkamaz. Ama bana yardım etmezsen seni tekrar yüzüğe gönderirim.
Aa, prenses bunu öfkeyle söylemiş olabilir. Bir şeyler yapmam gerek. Buradan nasıl kurtulacağım?
Hey!
Gıdıklıyorum.
Hey, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Hey!
Hadi ama yapmayın. Az önce gülüyordunuz. Ne oldu şimdi? Beni prensese götürün. Sakinleşmiştir ha?
Bizimle gel.
Hayır, bakın hayatımda hiç mutlu olmadım ben. Lütfen bir kerecik mutlu olmama izin verin. Yoksa bir gözüm açık öleceğim. Yalvarırım ne olur.
Kes sesini.
Durun. Prenses Yasemin onun cezadan muaf tutulmasını emretti. Sadece saraydan kovulsun.
Biliyordum işte. Prenses bana bir şey olmasına asla izin vermez.
Seni saraydan atmamız emredildi. Sakın prenses size izin verene kadar saraya adımını atma.
Aa, aa. Prenses için ne ifade ettiğim hakkında hiçbir fikriniz yok. Göreceksiniz. Çok yakında prenses beni tekrar saraya alacak.
Hiç de bile.
Aa, sen?
Ha, demek olanlardan haberim var. Ama merak etme, ben gayet iyiyim.
Sarayın duvarlarının da kulakları vardır. Öyle haberim oldu.
Demek saraydakiler benim hakkımda konuşuyor. <gasps> Olamaz, artık ünlüyüm, herkes beni tanıyor.
<laughs> Ünlü değil, rezil oldun. Saraydaki herkes seninle dalga geçiyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Bana yalan söyleme.
Her neyse. Prensesle tanışman nasıldı? Prensesi gördün mü?
Onu sadece görmekle kalmadım. Aynı zamanda onun daha güzel olduğunu anladım.
Ah,
Prenses gerçekten bir meleğe benziyor. Sadece arkasında kanatları yok, o kadar.
o ölüm meleği ne kadar sinirli görmedin mi?
Hayır, sinirli falan değildi.
Öyle mi? O yüzden kulaklarını kesecekti. Herhalde prensesi dinlemedin sen.
Aptal kız, aşk bu. Sen anlamazsın. Bu aşkın ilk aşamasıdır. Sevdiğine kızmak. Söylesene, sonradan hemen nasıl affetti beni? Değil mi? Bak şunu anladım ki prensesin kocaman bir kalbi var. Ve kalbinde ben varım.
Aptal hiçbir şey anlamıyor. Meher'in onu affettiğini düşünüyor. Şama, Şama.
Evet efendim.
Beni dinle. Git ve gardiyanlara prensesin onu affettiğini söyle, tamam mı? Sadece onu saraydan atsınlar yeter. Başka bir şey yapmasınlar sakın.
Tamam.
Anladın mı? Tamam mı?
Sadece bir kere prenses o tatlı sesiyle adımı söylesin yeter. Her şeyi yaparım ben. Yeter ki bir kez olsun adımı söylesin. Ah, çok mutluyum. Ama ben yine de... Ama... Neredesin? Ay! Allah'ım! Bu kız da iyice delirdi artık. Kıskanıyor mu beni? Umarım yakında aşk nedir o da anlar. Ah! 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 Gardiyanlar kolumu çok kötü sıkmış. İnanılmaz ağrıyor. Ah!
Olamaz. Tılsım nerede? Umarım cinin tılsımı düşmemiştir. Hemen eve koşup oraya bakmam gerek.
Teşekkür ederim. Dün maskeli hırsız tam önümde duruyordu. Ama yine kaçmayı başardı. Alaaddin.
Ha, oğlum Alaaddin, hızlı hızlı nereye gidiyorsun böyle?
<laughs> Ee, anne, şey, Cinu nerede?
Cinu tabii ki evde oğlum.
Yalnız mı?
Evet, yalnız oğlum. Bunda ne var ki? Sakin ol. Sen ne diyorsun?
Ee, e, biliyorsun anne, kesin bütün tatlıları yiyecek şimdi.
Tatlı için mi endişe ediyorsun?
Ee, evet, evet, e, hemen gitmem gerek.
Alaaddin, sorun ne? Sarayda bir şey mi oldu?
Saray. Anne, inanmazsın, bugün sarayda acayip bir şey oldu.
Prensesle mi konuştun?
Anne sen...
Hey, e, e, bırak beni.
Ah, E, sen nasıl öğrendin?
Gerçekten prensesi gördün mü sen?
Evet anne. Biliyor musun? Prenses e, e, bu kadar. Yok, bu kadar yakınımdaydı. Ve, ve, ve benimle konuştu. Onu gördüğüm gibi dilim tutuldu anne. Güzelliği, sonra zarafeti, asaleti, gözleri, öfkesi. Her şeyi çok, çok güzeldi. Ha, ay.
Oğlum. <laughs> Senin adına çok mutluyum. Küçüklüğünden beri prensesi görmek istiyordun. Nihayet görebildin.
Anne, biliyor musun? O da beni seviyor. Gerçekten bak.
<laughs> Sen tam bir delisin. Prenses deyince birden tatlıları unutuverdin.
Tatlı. Tatlı.
Hey, Alaaddin!
Cino! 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 Cino neredesin Cino? Cino! Nereye gitti bu? Evde olsaydı kesin görürdüm. Ah, nereye gitmiş olabilir acaba? Umarım yüzük cini buraya gelmemiştir. Ya gelip de Cino'yu kaçırdıysa? Olamaz. Ha, yani yani o zaman...
Sahip ne ara geldin?
Ha. Ha. Allah'a şükür. Tılsım nerede?
E, elimde ama ne oldu?
Neden evden dışarı çıktın? Sana yasaklamıştım. Nereye gittin?
E, e, çarşıya gitmiştim. E, biraz midem bulandı. Kramplarım oluyordu. Çok ağrıyordu sahip. Bu yüzden ilaç almaya gittim. Yemin ederim ilaç almaya.
Ah, bak Cino. Beni ve annemi almadan dışarı çıkmayacaksın bir daha. Anladın mı beni? Söz ver.
E, e, tamam sahip, e, söz veriyorum. Bu ilacın üzerine yemin ederim çıkmayacağım.
Sahip. Korktun mu? Korkmuş. <laughs> Korkmuş, korkmuş, korkmuş. <laughs>
Kapa çeneni. Şimdi söyle, neden beni buraya çağırdın ha?
Seni büyülü oyuncağımla hemen tanıştırmak istiyorum da ondan. Bu oyuncakla o cini lambasına geri sokacağız. Göreceksin sahip. <laughs>
Yoksa eskisi gibi uçurtma mı yaptın ha? Hadi oyuncağı göster.
Önce bilmeceyi çöz. Bazen çeker, bazen büyüler ama koşarken hep yakalanır. <laughs>
Bana bilmece sormayı bırak. Büyülü oyuncağı göster. Acele et.
Ben de öyle yapıyorum. Bilmecenin cevabı benim büyülü oyuncağım. Ne olduğunu söyle. Bazen çeker, bazen büyüler ve koşarken yakalanır. Bilmecenin cevabı sihirli prangalar. Bunun adını elbet duymuşsundur. Seni yakaladı mı asla bırakmaz. Aynı benim büyülerim gibi. Onu büyüleyeceğiz sahip. Sen sadece bana güven. Çok yakında onu getireceğim. Bak aynı şekilde. <laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu benim stilim. Sadece bu geceyi bekle sahip. <laughs> Sihirli prangalar efendimi bırakın ve gidip hemen cini yakalayın. Hadi.
Ah, Allah'a şükür hem cin hem de tılsım güvende şu an. Ama neden huzursuz hissediyorum kendimi? Tehlikede olabiliriz. Uyumak yerine dışarı çıkıp nöbet tutayım en iyisi. Evet, bu fırtına öncesi sessizlik olabilir. Yanlış bir şey olacağını hissediyorum. Ne olursa olsun Cinu'yu güvende tutmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.